Evet arkadaşlar, sizlerle yine beraberiz. Bugün sizlerle ayraç yapımı yapacağız. Çünkü ben kitabımın yerini bulamıyorum. Onun için bir tane ayraç yapacağım. Malzemelerime hemen geçiyorum. 3 renkli kalem. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Ben bu üç rengi seçtim. Bir kalem, kurşun kalem ve kız. Bir de makas. Şimdi ben ayraç yapımına başlıyorum. İlk öncelikle şu kağıdımı üçgen şeklinde katlıyorum. Çünkü bundan bir kare oluşturacağız. Sonra şu makasla kesiyorum. Şunu kenara alıyorum. Sonra diğer taraftan da bir üçgen oluşturmak istiyorum. Evet. Şimdi fazla kalanları ben şöyle keseyim. Şimdi böyle bir şey ortaya çıkıyor. Sonra bu kareyi şöyle ilk öncelikle böyle üçgen şeklimizi alıyoruz. Şurada bir çizgi olacak. Hemen onun hizasında şu kenardaki yan taraftaki şeyi alıyoruz. Diğer tarafında aynı şekilde yapıyoruz. Ve böyle oluyor. Sonra bunu geri açıyoruz. Buradaki bir tane, şurada bir tane şöyle bir şey olması lazım ya. Şu üçgenimizi şu üçgenin üstüne alıyoruz. Böyle oluyor. Sonra bu kenarındaki şeyleri içine koyuyoruz. Şöyle koyalım biz. Bir tanesi hazır. Şunu da böyle yaptık mı? Bir dakika. Şöyle bir şey çıkıyor. Ama diğer tarafını da yapalım. Evet, aslında ayracımız hazır. Ama ben bunu azıcık süslemek istiyorum. Şimdi 3 renkli kalemim vardı ve kurşun kalem vardı. Şimdi ben bu ayracımın ilk önce kurşun kalemle gözlerini yapmak istiyorum. Şöyle. Bakın. Sonra ağzını ve dilini yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu renklendirelim. Kurşun kalemimizi kenara alalım. Mavi gözleri olsun istiyorum.
Azıcık kirpik. Sonra kirpikleri de yapalım. Şurayı da yapalım. Bakın gözümüz hazır. Şimdi ben ağız ve dilini yapacağım. Şöyle. Şöyle. Evet. Dilini de pembe yapmak istiyorum. Dört rengi çevirdim çünkü başka bir yeşille kirpiklerini yapmak istedim. Kırmızıyla yanaklarını da yapayım. Bekle, şurada çekmecelemden boyalarımı alayım. Kırmızı rengimi alayım. Neredesin? Kırmızı. İşte burada. Şöyle yanaklarını da yapayım. Şöyle. Diğer tarafında. Ve ayracımız hazır. Nasıl ayraç diyorsunuz? Hemen göstereyim kitabımı alıp. Burada kitabımı açıyorum. Bu üçgenimi şöyle buraya koyayım. Aslında ağzı gözükmüyor ama olsun. İşte böyle bir ayraç oluyor. Böyle bir ayraç oluyor. Ben bir tane daha yapmıştım deneme olsun diye. Ve bu. İşte böyle ayraç. Kapatıyorum. Açıyorum. Öyle. Evet, ayracımız hazır. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kal.